Evet arkadaşlar, şimdi ben burada her arama yaptığım zaman şuraya geleyim. Search'te fetch işleminden sonra her arama yaptığım zaman bunu loglara kaydedeceğim. Bunun için de ben şuradan utilities'e geleyim. Export const save to local storage if JSON diye bir dosya oluşturacağım. Burası yine key ve value alacak bizden. Ben burada value'yu JSON stringify ile string'e çevireceğim. Şimdi burada şuraya geleyim ve şuraya ekliyorum. Sonra burada da arama işlemini yaptıktan sonra şurada ben key'imi göndereyim. Mesela ilk önce time göndereceğim. Date, date now. Ondan sonra burada key search term'ün search term'ün value'sunu gönderdim. Sonra bir de type diyeceğim. Bu da search bir tıklanan type olacak. Bir de aranan type olacak. Orada da biz şurada şurada add event listener'da yine aynısını kuracağız. Şimdi şuraya geleyim ben. Ve burada mesela bizim dilimiz şu anda İngilizce. Arattım. Burada cevabımı gönderdim ama bir de key göndereceğiz tabi. Bu da bizim log key'imiz olsun. Local storage log ismiyle kaydedeyim. Bir de bizleri de kaydedebiliriz. Sonra bunu buradan JSON stringify'a çevireceğim ve local storage'a kaydedeceğim. Buradan şurada arattım. Ve bu sefer string formatında biz bunu ekleyebiliriz artık. Bunu const data diyeyim. Daha sonrasında if diyeyim, local storage'da böyle bir key varsa ben bunu ilk önce çevireceğim. Yoksa direkt local storage key'e ben bunu şöyle yapayım.
Boş, yani bir obje değil, bir array formatında olacak. Bunu şöyle başlangıçta kaydedebiliriz aslında. Şuraya gelip bu şuraya yorum satırını aldım. Local storage key dedim ve JSON stringify'e bunu ben boş bir obje olarak kaydedeceğim. Local aynen kaydettik. Şimdi şuraya gireyim. Earth dedim. Application'da log boş bir array. Şimdi biz bunun altına göndereceğiz. İlk önce bu key var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Buraya geldim. Yine bir aratayım. Evet, key'imiz var. Key'imiz varsa ben bunu JSON'a çevireceğim. JSON parse edeceğim. Local storage'deki key'i. Ondan sonra bunu ben ondan sonra bu to JSON'a parse'layacağım. Aradığımız value'yu. Onda const const şurada datayı göndereceğim. Sonra local storage key diyeceğim ve bunu yine JSON stringify'e çevirip JSON'ı veri taban application'a kaydedeceğim. Burada earth dedim. Sonra application'a bakalım. Burada bir tane değerimiz var. Burada sonra Mars diyelim mesela. Bunu böyle yapmayacaktık. E, burada biz her seferinde tekrardan key'i boş boşa çevirdiğimiz için ondan dolayı tek veri geliyordu. Orayı kaldırdım ve burada biz değerlerimizi kaydet, kaydetmeye devam ediyoruz şimdi. Ve ben şimdi burada bir sayfa daha oluşturacağım. Onun da ismini şunu burayı kapatabilirim. Burada da ben logs H T M L diyeceğim. Ve burada link site C S S'i vereceğim. Bir de logs J S oluşturalım. Onun da script source logs J S'i verdim. Şurada da logs diye bir yazı yazdıralım. Şimdi ben şurada benim geçmiş isminde bir butonum vardı. Buna ben redirect to log diyeceğim. Sonra şuraya geleyim. Script'te Şurada document get element by I D'ye listener ekledim. Hatta eklememe gerek yok. Buraya gelip direkt logs H T M L verirsem buraya gidebiliriz. Şurada geldim. Log dedim ve yeni sayfamıza gelmiş olduk. Ve burada da ben şuraya div logs diyeyim. Ya da container diyeyim. Main main'de de kullanırım. C S S'i açtım. Şurada bir container'ımız olsun bizim. Width'ini seksen verdim. Margin auto verdim de padding verdim birazcık. Şurada da logs'ta şurayı alayım. Logs nokta J S'i alayım. Şurada geçmiş kayıtları olsun. Şurayı biraz daha küçülteyim. Ve aslında bunu yüzde seksen değil de yüzde doksan yapayım. Ve bunun altında da log options diye bir listem olsun. Ya da logs olsun. Div burada remove logs isminde bir alanım olacak. Burada da log list isminde bir alanım olacak. Remove ve logs diyelim. Sonra bu logs'a ben bir margin top vereceğim. bir rem dedim. Bunun display'ini flex yapacağım. Minimum height'ini doksan üç V H vereceğim yine. Background'ını blue vereyim. Evet, bunu görmüş olduk. Sonra burayı aslında ben yine düşüreceğim. doksan beş olsun. Burada biz logs nokta J S'te display'imizi flex yapalım. Flex ve bu logs'un altındaki remove logs flex'i bir olsun. Ondan sonra buraya geldim. Burada da log list'in flex'i de üç olsun. Sonra bunları görmek için background color vereceğim. Burada da red olsun.
Evet, bu şekilde olacaklar. Bunun flex'i belki iki olabilir. Bu ilk önce şuraya bir border right vereceğim. iki piksel solid var. Primary color diyeceğim. Bunu biraz daha arttıracağım. beş yaptım. Ve buraya ben bir padding vereceğim. Burada da padding olsun. Ve şurada ben logs'ta C diyeceğim. Şurada bir B tagı diyeceğim ve burası C olsun. Bunun altında da ben bir U oluşturacağım ve son A tagıyla son bir saat, son beş saat, son bir gün, son bir yıl ve hepsi. Ve daha sonrasında burada ben bunlara class remove log item class'ını vereceğim. Burada remove log item'ın A'sı color'ını white vereceğim. Sonra remove, sonra buradaki logs'un altındaki U'yu seçeyim. Logs'un altındaki U'ya bir line height vereceğim. Bir de margin top vereceğim. Sonra bu da bunların üstüne geldiğimiz zaman A hover olduğunda text decoration underline olsun. Bir de text underline position under olsun. Biraz daha alt, alt tarafa gitsin yani. Ve şimdi şurada da geçmişi listeletelim. Buradan geçmiş dedim ve bir div olacak burada. Log item olsun. Burada burada B altında metin buraya gelecek. Ondan sonra tarih gelsin ve bir tane buton oluşturacağım. Arrow olsun ve ikon ekleyeceğim. Arrow right ikonunu ekleyeceğim. Material icons.
E, şu ikonu kullanacağız. Ama gelmedi. Şuradan yapıştırayım. Bir uygulamayı tek yenilersem. Ha, çünkü şeyi yapmadık ki. Index H T M L'de ikisinin de yolunu vereyim. Tekrardan çalıştıracağım uygulamayı. Şuradan log'a gittim. Evet, şimdi geldi bizim karşımıza. Şimdi ben şurada log şuraya log item items yapayım. Ve bunun içine ben append, append edeceğim. Log items'a da bir margin top vereceğim yine. Margin top'a iki rem olsun. Ama burada log log items. Evet, yukarıda indirdik. Ondan sonra bir de log item'ı seçeceğim. Display flex yapacağım. Justify content'i de space between kullanabilirim. Ondan sonra bir de border bottom pixel solid primary color olsun. Padding verelim. sıfır sıfır aşağıdan iki rem olsun. Ama çok uzaklaştırdık. Böyle kalsın. Sonra log item'ın bottom'ında direkt şey yapayım. İkon kalsın. Text'i kaldıracağım. İkonumuz kalabilir. Ve bir de şuraya bir gap ekleyelim. Gap iki rem. Yani şöyle bir boşluğumuz olsun arada. Ve şimdi biz bunları bunları